Önce hayırlı olsun BGK'ta ve yönetim kurulu üyelerine, Sayın İlker Başkan'a ve arkadaşlara. Gerçekten kendi alanında bir ilk ve bir de güzel bir çalışma olacağını düşünüyorum. Sevgili Serdar Sarıdağ'a da başarılar diliyoruz. Maça gelirsek tabii ki güzel bir atmosfer olmasını bekliyorum işin açıkçası. Çünkü hatırlarsanız 5-0'lık net bir Süper Kupa finali. Son 2 yılın şampiyonu Galatasaray'ı bu kadar net bir skorla, net bir oyunla, güzel bir oyunla yenerek Süper Kupa'nın sahibi olmak çok kıymetliydi Beşiktaş açısından. Düşünün, ligde sıkıntılı geçen bir sezonun arkasından Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanmak, arkasından Süper Kupayı almak ve iki kupayla kapatmak hem yönetime, hem camiaya, hem futbol takımına moral oldu. En önemlisi de yeni teknik direktör Van Bronckhorst için çok büyük kredi oldu. O açıdan ilk maç Samsun'du. Sezonu Samsun'da açıldı. Samsun'da belki de Süper Kupa'nın yorgunluğu, biraz da sistemsel yorgunluklar. Her takımın, her yeni hocanın sistemi oturtana kadar yaşayabileceği bir takım sorunlar, belki zeminin sorunu ya da Samsun'daki stadın atmosferindeki havasal basınçtaki sıkıntılar üst üste topladığınız zaman Beşiktaş böyle çok güzel, muhteşem bir oyun oynamadı ama Samsun daha taktı, daha istekliydi, daha çok pozisyon buldu. Ama Beşiktaş Samsun'da bir şeyi gösterdi. Rafa Silva özelinde, özellikle Rafa Silva'nın öne çıktığı, hem attığı golde Semih'in muhteşem asisti, Rafa Silva'nın üst düzey golü, jeneriklik golü gerçekten çok değerliydi. Bu Rafa Silva'nın maçı çeviren yapısının dışında ikinci golünde de Masuaku'nun ortaladığı ve Paulista'nın attığı golde de Rafa Silva'nın aklı var. Yani oyunu kurgulaması, iki oyuncuyu öne çekmesi ve Masuaku'ya orada kornerden sonra yeni bir rahat, konforlu bir vuruş alanı sağlaması çok değerliydi. Yani özetle Beşiktaş Samsun'da yıldızlarıyla maç kazandı ve yıldızlarıyla maç kazanacak büyük bir takım refleksinin içinde barındırdığını gösterdi. Bazen şöyle olur, bazen çok koşarsınız, çok mücadele edersiniz, maçı kazanamazsınız. Bazen de büyük takımlar yıldızları sahne alırlar. O maçı idare etmek gerekir. O maçı kazanmak her şeyden önemlidir. Sezon başı dönemlerinde bu tür kazalar olur. Bunlar da normaldir. Her takım için söylüyorum. Sadece Beşiktaş için söylemiyorum. Ama siz böyle bir ortamda bile bu maçları kazanıyorsanız, Samsun maçını kazanıyorsanız ve yıldızlarınızla moralle başlıyorsanız bu akşamki Antalya maçına da moralle çıkma biletini almış olursunuz. Bu akşam ne bekliyorum? Hem buradayız hem stat çevresinde de gördük ki taraftarın muhteşem bir ilgisi var. Yani taraftar Van Bronckhorst'u bağrına basacak bugün. Bu gece, bu akşam Van Bronckhorst tribünler çağıracak, selamlayacak, oyuncular alkışlayacak, yanınızdayız diyecek. Belki de yeni transferler Belki de yeni takım, belki de Van Bronckhorst ilk defa bu ölçekte, olimpiyatta öyle bir hava gördü ama kendi evinde, kendi stadında, yenilenmiş, yapılanmış statta ilk defa böyle bir coşkuyla karşılaşacak. Sadece tribünler değil, aldığım bilgi localar bile dolu. Bu da şunu gösteriyor ki Beşiktaş taraftarı Tüpraş Park'ta ilk maçına müthiş bir destekle sahada olacak.
Ben de çok katılıyorum gerçekten. Müthiş bir taraftarı var Beşiktaş'ın, Beşiktaş'ımızın. Peki bugünün skoru sizce ne olur? Bir tahmin etmeniz gerekse.
Şimdi skordan ziyade neler düzeltilmeli? Sol bekte bir Masuaku oynamıyor gözüküyor. Yani Masuaku'nun varlığı mı yokluğu mu daha kıymetli bilemiyorum ama geçmiş dönemde çok iyi istatistikler üretmediği kesin. Yetenekli olduğu bir aşikar bir oyuncu ama bir istikrarsızlık var ve bu kalitesini, yeteneğini bir türlü 2 yıldır skorboardlara ya da istatistiklere yansıtamadı. Yani başka bir takımda olsa belki yeterli görülebilir ama Beşiktaş gibi büyük takımlarda sol bekin ya da sağ bekin çok daha fazla gol yapması, çok daha fazla asist yapması, çok daha fazla hücuma katkı sağlaması beklenir ki Van Bronckhorst da kanat beklerinden aslında bunu bekliyor. Hep öne çıkmalarını ve desteklemelerini bekliyor. Şimdi orada belki Emrecan oynayabilir. Geri kalan 11 aşağı yukarı aynı. Hocanın bir istikrar yakaladığı kesin. Kadroda şeyin bilgisi dün gelmişti zaten. Şerendur'un kadroda yer alacağı bilgisi gelmişti. Bu akşam belki de açıklanmıştır bu saatlerde. Şerendur da 21 kişilik kadroda yer alacak. Ve muhtemelen hoca uygun görürse taraftarla tanışması adına 15 dakika 20 dakika belki görevde alabilir ama bugün ilk defa Vodafone Tüpraş stadının atmosferiyle ilk kez o da karşılaşacak. Birçok insan karşılaşacak. Eminim ki bu atmosferde Beşiktaş'ın bu karşılaşmadan yıldızlarının durumu, performansıyla da topladığımız zaman iyi bir skor çıkarabileceğini düşünüyorum. Ben şahsen 3-1 gibi bir Beşiktaş lehine bir skor düşünüyorum.
İlklerin hep öncüsü, bir dernekten ötesi, Beşiktaş'ın kalesi, BEGİKAD.